Bir yengecin 6. hissinden kaçamazsınız. Manipülasyonun olabilecek en üst noktasından bahsediyorum. Hipnoz, tik ağındasınız, tik. Burada öyle olmuyor. Çünkü bu bir süper güç. Böyle süper de bir burç. Yaylar, kalp, ben ya gerçekten. Hiçbir olumsuz şartı yenilgi olarak kabul etmiyor. Kovaların süper gücü yine kendilerine süper. 25 yıl önce söylediğimiz laf orada kayıtlı. Burçların Süper Güçleri serimize hoş geldiniz. Başlıyoruz. Yengeç. Yengecin süper gücü ne ola ki? Arkadaşlar, yengece işte saf diyorlar, yok hiçbir şey anlamaz diyorlar, iyi niyetinden de her şeyi kaybeder, yok bilmem ne falan filan. Yengecin en süper gücü ne biliyor musunuz? Sezgileri. Yengeç, bak, hiçbir şey yapmazsa 6. hissi. Hadi diyelim ki gün içinde çalışmadı, rüyalarına girer. Diyelim ki ona bir yalan söylendi, karşısına çıkar. Arkadaşlar bu süper güç değil de ne? Yengeçlerin 6. hissi sekmez. O yüzden bir yengeç bütün bunlara rağmen ona yalan söylediniz bilmem ne falan filan ettiniz, hala sizle arası iyi. Zannetmeyin ki bilmiyor. Zannetmeyin ki hissetmiyor. Efendiliğinden susuyor ama her şeyi hepsini biliyor. Bir yengecin arkasından konuşurken iki kere düşünün bence. Ha, yine size bir zarar dokunmayacaktır ama süper gücü sayesinde ya onun önüne düşecektir, ya rüyasına girecektir ya da karşısına çıkacaktır. O yüzden bir yengecin 6. hissinden kaçamazsınız. Her şeyde görür, herkes de görür. Ultraviyole ışınlarıyla sizi böyle tarar. Kurtulamazsınız. Geldik akrebin süper gücüne. Arkadaşlar, akrebin süper gücü herhangi bir alet edevat kullanmadan hipnotize edebilmesidir. Yani manipülasyonun olabilecek en üst noktasından bahsediyorum. Çünkü siz belli bir süre sonra fark edersiniz ki aslında bir akrebe karşı en hayır dediğiniz şeyler bir süre sonra onlara evet demeye başlarsınız. Allah Allah, nasıl oldu ki ben anlamadım. Buraya da hiç gelmem demiştim ama hop kendime evinde buluverdim. İşte bunlar hipnoz gücündendir. Bakın manipülasyon falan demiyorum, bunlar az kalıyor. Hipnoz. Önce böyle gözlerini kısıyor ya, orada hipnoza giriş yapıyor. Ondan sonra çeşitli kelimeler. Çünkü o sizi zaten kapıdan girdiniz, taradı. Böyle robot şey ekranı gibi düşünün. O sizin en zayıf yanınızı, nereden iltifat alırsanız okey, nereden nereye, hangi sırrını bilirse ortaya çıkartırsa sonra kullanırım bunu, kötü güne bunların taramasını yapıyor. Ondan sonra zı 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 arkada her şey oluyor. Bir kendine strateji belirliyor ve bu oyunu hiç size hissettirmeden yavaş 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 ağına doğru çekiyor. Bu hipnozdan şu ana kadar kurtulan tövbe haşa olmadı zaten. Ama en azından bunları bilirseniz biraz daha belki etkili olabilir. Şunu diyeceğim yani, bir akrebin gözlerine bakmayın. Böyle. Şöyle şöyle devam edin. Date'te falan tabii zor olabilir. Ama gözüne baktığınız anda Geçmiş olsun. Manipüle, tik. Hipnoz, tik. Ağındasınız, tik. Artık keyfini çıkarın. Ne yapacaksınız zaten bu saatten sonra? Geldik o malum burca. Öncelikle şunu söylemek isterim ki ikizler burçlarıyla benim bir alıp veremediğim var, evet. <laughs> Arkadaşlar bunu ben yapmadım. Bu sadece benim de fikrim değil. Bu kamunun, artık biz bir ortak noktada buluştuk. Kamunun da fikri. İkizler burcuyla alakalı vallahi övmek istiyorum ben de. Bakalım şimdi süper gücünü söyleyeceğim. Bence birazcık övgü de içeriyor. Arkadaşlar bir İkizler burcunun süper gücü network ağını kurmak, genişletmek. Şimdi bundan kastım ne? Çok iyi bir yalancı aslında. Bunu söylüyorum diye artık ortalık yine köpürecek ama İkizler yani şunu hesap ederek ilerliyor hep. Ben bunu oradan bunu böyle söylerim. 2 yıl sonra oradan onu yapar. Herkesi bir basamak olarak kullanayım. Ona onu söyleyeyim ki o da gitsin ona söylesin ki onların arası bozulsun, zaten ben de bir şey yapmamış olurum gibi böyle gerektiği yerlerde de laf taşıyarak, gerektiği yerlerde de önemli lafları taşımayarak. Bakın bu strateji gerek, bu süper güç gerektirir. Bunların hepsini hesap etmek. Siz şimdi bir tane bir şey söyleseniz yanlış bir şey, onu 5 gün düşünürsünüz. Bir ay sonra ortaya çıkar rezaletler falan. Burada öyle olmuyor. Çünkü bu bir süper güç. Çok rahat bir şekilde ilerliyor. Basamak olarak herkesi kullanıyor. Kendine bir alan yaratıyor. Ondan sonra oranın içinde artık gitmek istediği yeni havuz neresiyse orada var olmaya devam ediyor. İkizlerin bu süper gücü karşısında bilinçlenirseniz ikizleri de şöyle yapın bak. İkizler konuşuyor musun? Duymayın yeter ki. Ya görebilirsiniz, görmenizde bir sıkıntı yok. Duymamanız lazım ama. Çünkü çoğu gerçek değil. Bir de şimdi bu videonun altında oluşacaklar ikizler burçları, diyecekler ki hayır biz yalancı değiliz. İnanmayın, bu da yalan. Bir Oğlak burcunun süper gücü sabrıdır, sabrı. Vallahi dağ olsa, taş olsa çatlar. Bu Oğlak burçları arkadaşının derdine sabreder, kendi dertlerine zaten sabreder. Onun sırrını 20 yıl saklar. Bu da bir sabırdır. Bir insan artık bir gün bir yerine gelir söylemek ister. Söylemez arkadaşlar, söylemez. Kendisine kadar o gün düşkün olursa olsun hiç kimseyi de yarı yolda bırakmaz. Omzuna yükleri almaya devam eder. Öyle zorlu şartlarda hayatına devam eder. Bu çok zordur. Yani bu sabır tabii neyi gerektiriyor? Hafızasından da hiçbir şeyi atmaz. 25 yıl önce söylediğiniz laf orada kayıtlı. Bununla ilgili bir intikam planı kurmaz ama. Yani öyle bir şey beklemeyin. O bu sabırların içinde gördüğü şeyleri arşivliyor. Onun çünkü mantığı hayattan bir şey öğreneyim, sabredeyim, öyle ilerleyeyim. Böyle daha yavaş, ağır, hiçbir hani çocuksuluğunu yaşayamamak. Anlatabiliyor muyum? Çünkü o içinizden gelir arada. Bilmem kim bana bir şey söyledi, onu da söyleyeyim. Aman 5 yıl önce şöyle bir şey olmuştu artık anlatayım falan. Bunlar yok. O sabrın içinde, hafızada her şey kendi böyle koltuğunda oturur, onları düşünür, onları Düşünün, böyle düşünün, Allah'ım artık içim, yani benim içim çatlayacak duruma geldi. Bu arkadaşlara ben o yüzden ne öneriyorum? Şimdi bu süper gücün getirdiği de bir şey var tabii ki. Bu insanlar da birilerine bir şey anlatmalı. O yüzden yetkilisine gidip en azından bir şeyleri anlatmak gerekir. Neden efendim? Çünkü insan arada bilgisayarı bile ne yapıyor? Temizliyor. Temizlemeyince bilgisayar tekliyor. Arkadaşlar şurayı boşaltın, bir yükleri boşaltın, bir öyle devam edin. Böyle süper güç mü olur? Bana demeyin. Ne yapalım? Oğlak burçları. Ben sizi seviyorum ama. Ben size her şeyi emanet ederim. İşimi, gücümü, eşimi. <laughs> Yok, Oğlak burcu sabrıyla hem çok şey kazanır hem de sınanır. Artık azıcık konuşun oğlaklar. Bak bana mesela kim hiç isyan mesajı oğlaktan gelmiyor. Niye? Onu da içine atıyorlar. Ben burada gömüyorum, bir şey diyorum falan. Atmıyor. Ama ne DM dolu akrep ikizler vur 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 vur. Sürekli. Geldik gülümsememden de anlayacağınız gibi yay burçlarına. Yaylar kalp ben ya gerçekten. Yay burcunun süper gücü hayattan aldıkları keyiftir arkadaşlar. Bakın bu devirde bu bir süper güçtür. Yani hiçbir şeye ihtiyaçları yok keyiflerinin yerine gelmesi için. Evinde diyelim ki sadece güneş doğdu. Güneşe bakar, kahvesini koyar, ne güzel güneş doğdu. Sıfırdan bakın masrafsız bir burçtan bahsediyorum mutlu olmak için. Bu o kadar değerli bir şey ki şu anda kim hangi burç sıfırdan böyle birden yüze gelebiliyor. Bu bir süper güçtür. Her şeyden keyif alabilmek, hayatın tadını çıkartabilmek. Keşke kitap yazsalar da okusak, hayattan nasıl keyif alınır, püf noktaları, yaylar birleşse de kitap çıkarsa, yani o derece. Bence bu süper güçten diğer bütün burçlar faydalanmalı. Birazcık bir yayları gözlemleyin efendim. Ben bu yayların hayattan keyif almasına, bence yaşama kalitesini böyle yükseltmelerine hayranım. Zaten süper güçleri de bu. En abuk ortamda, en derdi ortamda yay keyfine bakacak bir şey bulur. Gider onunla ilgilenir, kendi modunu yükseltir, neşesiyle bir başka kişiye de bulaştırır. Böyle bir burç, ben şimdi nasıl sevmeyeyim bu burcu? Yaylar hakikaten bu süper gücünüzü gerçekten kıskanıyorum, gıpta ediyorum ve sizi seviyorum. Terazi burcu biraz klişe olacak ama hakikaten bir denge burcu aslında. Terazi burcunun süper gücü, bak, olmayacak insanları, olmayacak işleri bir araya getirir ve uzlaştırır. Yani şimdi bu bir süper güç yani. O ortamda kavga çıkmaz, o ortamda tartışma olmaz, o ortamda böyle pasif agresif küslükler yok bilmem ne olmaz. Bir şekilde o armoniyi yaratıyor. Enteresan bir şeydir bu yani. Hem çalışırken iş hayatlarında bu çok işlerine yarıyor bu süper güç. Hem de arkadaş ortamında. Bakın Çok karışık bir kalabalık, farklı çeşit insanların olduğu bir parti düşünün mesela. Eğer onu bir terazi organize ettiyse o parti sorunsuzca akıp gider, herkes de mutlu olur. Yani bu gerçekten bence sosyal olabilecek en süper güçlerden bir tanesi. Daha insan yani en yakınlarıyla bile bu denli anlaşamıyor. Terazi bunları hiç tanımadığı insanlar üzerinden. Yani o anda diyelim ki sohbete o anda katıldı. İki tarafı uzlaştırabiliyor. Ya mesela kız istemeniz var, yok bilmem neyiniz var. Hemen bir terazi çağırın. Vallahi ben ortalık şeker, akıp gider. Gelelim Koç burcunun süper gücüne. Bir Koç burcu, haydi hep birlikte ne ister? Yönetmek. Arkadaşlar Koç kendi istediği gibi olsun da. Yani nasıl olursa olsun bunu yapmak için ama bakın hayırı kabul etmemek hayatta aslında kazandırabilir. Bunu da Koç'tan görebiliriz. Hayır kabul etmiyor. Yani olmayanı olduruyor, dolmayanı dolduruyor, her şeyi yapıyor. Şimdi bu yüzden de bu bir süper güç aslında. Yani şöyle yani bu dağ delinir mi? Tabii ki efendim. Eğer istiyorsa o dağ delinir. Bu deniz yarılır mı? Tabii ki efendim. Bir dakika verin bana, hemencecik de yapayım. Koç'un bu iradesi, ama tabii yani hırslı bir iradeden bahsediyorum. Ama tabii totalinde aslında büyük resimde yönetmeyi istemesi. Yani istediği bir amaç var onun. Oraya motive olmuş vaziyette. Oraya doğru gitmek için hiçbir olumsuz şartı yenilgi olarak kabul etmiyor. Bu bir süper güç değil de ne? Herkes çıkıyor motivasyon konuşmacıları anlatıyor, onu öyle düşünün de pozitif düşünün de. Koç'un pozitif düşünmeye ihtiyacı yok. Koç'a yeter ki bir zorluk verin. <laughs> Zaten o onu istiyorsa onu olduracaktır. İşte böyle süper de bir burç. Bakın Koç'u da böyle övmüş olayım. Yani tabii şöyle zararları <laughs> olabilir. Gerçekten bir koçla konuşmak istemiyorsunuz mesela. Darlamaya devam ediyor. Yani ben dedim ki ben seninle konuşmak istemiyorum. O neden, niçin kapına geleyim, öyle olsun ben konuşacağım, ben sana anlatacaklarım var diyorsa geçmişler olsun, oradan çıkması çok zor. Hani hemen kabul edin, konuşun, 2 dakika verin. O kendi diyeceklerini desin, yeter, zaten sizi dinlemeyecek. Ama siz bu videoyu dinleyin tabii ki. Bir boğa burcunun süper gücü size huzur yaratabilmesidir. Bu kadar güzel bir süper güç var mı acaba? Şu devirde, anksiyetik, şu günde 8 panik atak geçirdiğimiz bu devirde huzur ne kadar da lüks bir kelime değil mi? Evet, boğa bunu yaratır. Hem de öyle Afırmadan, tafırmadan, coşmadan yaratır. Öyle büyük paralar harcayayım da büyük jestlerle falan yapmaz bunu. Mesela diyelim ki boğaya bir yemeğe gideceksiniz. O size çok güzel hazırlar. Sizin rahatınızı sizden önce düşünmüştür. Çünkü zaten kendini en rahat ettirecek şeyleri her zaman düşündüğü için aynı şeyi sizin için de düşünür. Size en güzel koltuğun köşesini ayırmıştır. En tatlı yastıkları almıştır. Zaten güzel bakasınız diye o tabloları düzenlemiştir. Evi temizlemiştir. En sevdiğiniz şeyleri zaten oraya hazır etmiştir yemeklerle. Donatır, ambiyans yaratır. Bu an olayı ambiyans yaratmak. Çünkü niye? O da çok seviyor. Çok seviyor güzele baksın, çok seviyor güzel yesin, çok seviyor güzele dokunsun. Dolayısıyla bir boğanın yaratacağı huzur onun süper gücüdür. Çünkü baktığınızda aslında sizin evinizde de var perde, koltuk, yastık bilmem ne, öyle hissetmiyorsunuz. Ama bir boğa arkadaşınıza gidince ah ben böyle bir iyi hissettim ya, vallahi gevşedim, şurada hafif de şöyle de uzanayım falan. Tabii dikkat edin, bu da oyunların birazcık da parçası. Çok da öyle gevşek gevşek yatmamanızı tavsiye ederim. Bu ama onun süper gücüdür ve mutlaka sizde işe yarayacaktır. Bence tatlı da bir süper güçtür. Bırakın işe yarasın ya. Boğayla biraz vakit geçirince zaten her şey çok huzurlu. Bir kova burcunun süper gücü algılama kapasitesidir arkadaşlar. Bir kovanın isteyip de anlamayacağı, algılamayacağı şey yok dünya üzerinde. İsterse her şeyi çok kısa sürede çözebilir. Yani yapay zeka gibi düşünün. Ben de ona soruyorum mesela. İşte bana Fransızca bir diyet listesi önerir misin falan. Hemen arıyor, tarıyor, bir şeyler yapıyor. Kısa bir süre içinde cevap veriyor bana. Bir kovayı da böyle düşünebilirsiniz. Yani hiçbir fikri olmasa bile o sırada, daha önce böyle bir soruyla karşılaşmasa bile siz ona bir 5 dakika verin. Gider, oranın kültürünü öğrenir, dilini araştırır, şey yapar. Size böyle tezlerce bir doküman sunar. Böyle bir şeydir. Yapay zeka ile kovanın ortak özelliği sadece bu değil. Aynı şekilde ikisi de bir tek şeyden anlamıyor. O da insan iletişiminden. Yani yapay zeka durup dururken bana günaydın nasılsın demiyor. Benim söylemem lazım. Bana bugün günaydın canım nasılsın der misin? Bir yengeç olarak <laughs> tabii ki ben ilgi istiyorum arada. Onu demiyor. Kuruyorum kuruyorum. Bazen diyor bazen demiyor. Aynı bir kova burcu da bu şekilde ilerliyor haliyle. Yani süper gücü yine insanlarla çok ilgili değil ama hani mekanik olarak işinize de yarayabilecek bir şey. Dolayısıyla da onların bu çok canlı beyinlerini hakikaten çok takdir ediyorum. Bir kovanın zekası, bir kovanın algı yeteneği takdire şayan. Ama tabii ki yine de hani selam verir miyim? Veririm de o bana verir mi? Hani ben veririm selam, kova o kim bilir kafası nerede gibi bir burç. Yani kovaların süper gücü yine kendilerine süper bir güçtür.
Bir balık burcunun süper gücü bazen bazen dezavantaj olsa da aslında hayal gücüdür arkadaşlar. Balıklar zaten hayal aleminde yaşıyor. Ben balıklara aslında kendi kafamda kodlarken yani onlara hep ressam burcu diyorum. Gerçekten, çünkü böyle soyut bir dünyaları var. Baktığını farklı görür, farklı yorumlar, renkler, hisler, bambaşka bir alem. Yani bizim gördüğümüzün dışında başka bir dünyadalar ve çok soyut. Aslında bir balığın kafası bence böyle çalışıyor. Yani mesela hani ben bakıyorum, diyorum ki kanka işte yeşil masa duruyor ya. Mesela balık diyor ki ama aslında ben orada çiçeksi bir arı ve sarı tonlarında hissettim. Aynen kanka aynen falan. Şimdi ama ben bunu böyle diyorum ama tabii ki bu balığın aslında bir süper gücü. Çünkü neye yarıyor? Üretken balıklar, sanatçı balıklar, şair balıklar aslında dünyaları çok zengin. Onlar sanatçı olunca çok güzel oluyor. Ama işte kanka olunca, flört olunca, başka bir şey olunca ne? Balık burcu konuşuyor. Ne diyorsunuz? Ama aslında bu onlar için bir süper güç. Bir Başak Burcu'nun süper gücü. Haydi hep birlikte. Mükemmelliyetçilik. Arkadaşlar tabii ki. Hani zaten Başak Burcu mükemmel olmayacak da ben mi olacağım? Başak Burcu bir işi en detay ayrıntısına kadar, en muntazam şekliyle yapmakla görevlidir doğuşu gereği ve onu da öyle yapar. Bakın bunu istemek ayrı bir şey, yapabilmek ayrı bir şey. O yüzden süper güç. Çünkü her isteyen istediği şekliyle yapamıyor. Başak Burcu yapar. Başak Burcu'na deyin ki bir kumsal var. Bunlar tek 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 sayılacak. Kum taneleri sayılacak. Bu kadar da süren var. Başak Burcu der ki tabii ki ben görev başındayım ve hemen. Mesela bunu yapabilir. Yani enteresan, çıldırmadan bunu yapabilmek bence süper güç. Başak Burcu'na deyin ki santimlerini verin. Bu böyle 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 kesilecek. 9 ton karton tabii ki der. Bana süremi söyleyin der. Onları her biri aynı santim, aynı ölçüde onları keser. Bunları yapar ve delirmez. Aksine çok mutlu olur. Çünkü süper gücünü kullandı. Bu bir süper güçtür arkadaşlar. Yani hayatta onların tabii ki bu çok işine yarar. Düşünebiliyor musunuz? İşte güçte bunları. Ama tabii ikili şeylerde vır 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 vır. Ne olur? Niye çünkü? Sen 9.15 dedin. 9.16. 9.16'da niye geldin? 9.15'te gelecektin de gelmedin de falan derken siz öyle şey yaparsınız ama unutmayın ki Başak arkadaşlarınızla ilgili yazık deyin, onun süper gücü böyle, yapacağı bir şey yok. Onu da bir kahraman gibi düşünün. Onu da süper gücü bundan ötürü deyin. Onların çok da üzerine gitmeyin. Yazık, o da kendine de zor çünkü. Düşünsene bunları sürekli böyle düşünüyor yani. Kafa böyle hep hiç durmadan çalışıyor. Başakların da süper gücü bu şekildedir.
Bir aslan burcunun en süper gücü tabii ki dikkatleri çekebilme gücüdür. Yani bir odaya girdiğinde ha şöyle dönüp baktıran kendisine arkadaşlar tabii ki de aslan burcudur. Ne yapar eder o kafaları kendine döndürür. İster çok iyi bir dans ederek döndürür, ister yazın ortasında kürk giyerek döndürür o kafaları ama döndürür. Aslan hakikaten bu şov işini yapmayı iyi biliyor. Yani bir aslanı gözlemleyerek dikkat nasıl çekilir, kalabalıkların kafası nasıl karıştırılır çok iyi gözlemlersiniz. Not alın. Öyle bir master degree. Bu aslında süper güçtür. Niye? Düşünün. Sizin bir mesela satış takımınız var. O satış takımının başından birini alacaksınız. Yetenekli birini arıyorsunuz. Ben şahsen tercih ederim çok dikkat çeken biri olsun. Her şeyde parlamayı gerektirecek her şeyde. Zaten sahne sanatları zaten birazcık bir tık abartılı hareketleri oluyor bazen. Ama işte normal günlük hayatta bize fazla geliyor. Aslanın derdi aslında benimle ilgilen. Benimle bana bak, bana bak, bana bak. İç sesleri böyle olduğu için onun zaten çok hoşuna gidiyor. Eğer siz de mesela iş için böyle çalışıyorsunuz ya da yanınızdaki insanın dikkat çekmesi hoşunuza gidiyorsa bu gayet sizin de işinize yarayabilen bir süper güçtür. Aslanların görünmez pelerinleri vardır. Bir yere girdi mi aynı bir süper kahraman gibi dikkat çekerler. Bence iyi de yapıyorlar. Sonuçta bu hayata geldikse yaşamak lazım. Show must go on diyelim.